Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samed Gül. Juniper Temelleri eğitimine hoş geldiniz. Bu videomuzda Juniper temelleri ile ilgili hangi konuları işleyeceğiz, sertifikasyon bilgisi ve temel olarak hangi konuları bilmemiz gerekiyor, bu konulara değiniyor olacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle konularımız neler, hemen bir göz atalım istiyorum. Ee, konularımız Junos, Junos C L I, başlangıç konfigürasyonu bir ve iki olarak ikiye ayırdım. Monitoring ve routing kısmı bulunuyor. Bu konularımızın altında da birçok uygulama yaparak bu konuları daha iyi anlıyor olacağız arkadaşlar. Juniper sertifikasyon bilgisi olarak da diğer firmalarda olduğu gibi Juniper tarafında da e, sertifikasyon eğitimi ve sınavları bulunuyor. Burada da sizin yönelmek istediğiniz alana göre çeşitli bölümler bulunuyor. Cloud, Design, Security, Data Center, Routing and Switching, DevOps gibi e, alanlarda çeşitli eğitimleri alarak bu eğitimler sonunda sınavlara girerek e, sertifikasyon sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Eğitim için bilinmesi gereken konularda ise ağ temelleri, O S I katmanı, yönlendirme protokolleri, T C P I P, I P adresleme ve subnetleme konuları bulunuyor. E, bunları temel olarak bilmeniz bu eğitim için yeterlidir. Zaten eğitimin içinde de bu konulara ufaktan da olsa değiniyor ve üstünden geçiyor olacağız arkadaşlar. Kısaca bu videoda bahsetmek istediğim konular bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki videoya geçerek ilk konumuz olan Junos'a başlayalım arkadaşlar.